Ama bir de uğraş ne de gezer karşılığını alır. Değil mi?
<laughs> Gezen Mevlasını da bulur, belasını da hesabı.
<laughs> Yani bu kadar.
<laughs>
Ama geldi de gezdi.
Tabii.
Vallahi yeni iyi geziyor. Vallahi
Oo. Şimdi tavşan sıkıntılar var ya.
tam benim istediğim av.
Ne çabuk boğaza gitti. Boğaza gitti. <laughs> Dedim.
Ben bağırdım. Boğazı kes. Öyle buldum.
Sen bağırdın boğazı kes. Buna tavşan düştü diyor.
Ya ben görmedim ya. O yol an, o arada gördüm tavşanı da başa göremedim. Biz gördük ya.
Yusuf diyor ben gördüm tamam diyor.
Zaten bunlar
Daha ben gördüm, siz bağırıyorsunuz.
He.
Daha sonra çömeldim, ben el kaldırıyorum.
bunlar sıktılar zaten. Tavşan tavşan takla attı.
Susun diyor.
Yani üç üç sefer aşağı indi.
Vuruldu ya. Bu bir sıktı düştü. Yine ben iki de ben attım ona.
Ayağında da almış, yanında da almış. Yan sağ tarafında.
İki bu sık. İki bu sıktı. İki de sıktım. Ekmek yok mu?
O ilk vurduğum aya he, işte ona düşmüş.
Aldım. Ekmek yok mu?
Ekmek vardır ya.
Bu ağacın da bir de ben attım. Bir oraya yuvarlandı.
Sana çok var. Tabii. Benim.
Sen nerede gördün kekli içine de?
He? Hı? Şuradan gel.
Burada <laughs> İzdiran bastı. <laughs>
Ya ben keklik var diyorum.
Yusuf dedi ya.
O tavşan peşine düşmüş ya. Ben önünü kes tavşan anladım.
He.
Oturdum böyle kendi. Dedim tamam ben bunun önünü keseyim. Ondan sonra desene bana keklik var.
Nizami avcı. Adam tavşan peşine gidiyor. Tekneye sığmıyor.
Senin gibi bohçacı mı?
Ben öyle anladım. Dedim tamam bunun önünü keseyim ben.
Bu avcılar kim ya? Mustafa yetiştirmiş. <laughs> Mustafa'lı avcılar.
Kim? <laughs>
Adam keklik çiziyor. Hayret.
Ama nasıl arıyor? <laughs> Arabası iyi. <laughs> Diyorum abi gidiyor gidiyor aynı Ahmet Dayı gibi. Hemen hemen gidiyor.
Ama adam görmemiştir ya.
Ne?
Burada gördük kekliği de.
Ya Mustafa abiye gösteriyor ya. <laughs> Amına koyayım iki kilometre bir sıkacağım.
Ama abi otur, oturacağız değil mi? Tavşan görüm sesi keseceğim.
Bak.
Peki derede kim attı Mustafa? İlk şey?
Hangisi?
O tavşan yakın kalktı. Yakın kalktı görmedi.
Vurmaya mı attı? He. dokuz metre var diyorlar.
Ne vurma lan?
Ne oluyor?
Kaçırmaya attı.
<laughs> Amına koyayım beni
<laughs>
Ne yemiyor ya?
koruyor.
Üç yüz dört yüz metre ne değil?
Ya üç yüz metre ya.
Ya bir mermi gider değer ya.
Hayret bir şeydi ya. Ya adam birbirini keleş tutuyor.
<laughs> Ben de diyorum bu...
Benden sonra sen mi sıktın? Bir de daha sıktın.
Ne verdi?
Oo.
Ben de diyorum mamuk nişan alıyordu. Allah mamuk.
Ya dedik nasılsa tavşan göremiyoruz hiç olmazsa.
Şimdi millet orada birbirine bakarak hep nişan almış dedik.
O hayvan ürkütmese o hayvan kaçmıyor. Size şurada aldı gitti.
Seni vurduğun hayvan lan.
He?
Seni vurduğun.
Değil, değil. O değil be.
Dedi,
Ne alakası var?
Yok lan o aynı ya.
o yatakta kalktı.
O yatakta kalktı, doğru söylüyor.
Bu, bu ayrı.
Çok tavşan kaldırdınız da. Bakmayın.
Göremedik ya şöyle.
Gece gidiyor da daha sonra görünmüyor.
Dağıldım bir şey olmaz abi. Bayram hiç sesin çıkmıyor.
Nasıl bu?
Ben avcı mıyım?
<laughs> Eee biz ibne miyiz amına koyayım?
E, bayram şimdi.
Vallahi tepe masasını bırakın giderim.
<laughs>
Ben benim zaten.
Okey.
Gel yolda. Gel.
Uzun Türk'e bak ha.
Bana basın abi. Bana bir bak.
İçin var dedim ya.
Bana bakın.
Sakar ne olur? Ekmek içinde ne olur?
Sen burada zaten senin önüne çıkarlar.
Ekmeğin içinde var ya, pamuk parçasını çıkarttım.
Ben de
E ne diyor ya? Halıya gösterdim la, halı bu ne dedim lan.
İp ya. İp parçası.
Ya valla.
Şu, çuvaldan un dökerken çuvaldan ol.
On ipiymiş. Ne?
Diğer ben de gene bay bay dedi ya.
Hmm.
Yemiyor bu ya, sen ya.
Ha, sen bir alamıyorsun, baksana bir.
Ya biz kemik.
Ben istiyorum.
Ya kemiksiz et değil de biz kemiği iki el.
Bırak çekim yemeğini ye ya.
Tamam mısın?
Şey değil mi? Bugün kırmızı zaten.
Soğuk birader.
Tavşan kanı çay. Çekirdekli karpuz.
Pardon yok mu?
Yok.
Niye giymedin?
Ama gelmez bu. Ama gelmez.
Hı.
Söyledik patron değil ya. Değil mi? Elinde var
Şey, domates falan hepsinden iyi olur.
Yalnız Erol benim şurada tavşana koştum çok beni yordu be. Vallahi ya.
Sen de iyi gittin be.
Hı?
İyi gittin.
Geliyor diyor geliyor tamam.
Siz de hiç koşmuyorsunuz.
Sen git eve gitmiş.
Tavsiye
Bayrak ne kadar bayrak?
Tavşanı gören var mı?
Ben gelirken yine kaldırdım ya.
Nasıl?
Şuradan dolandım geldim ya.
Hı?
Yine kalktım. Ne tarafa gitti görmedim. Ben de buradan geçmiş.
Allah Allah.
Vallahi
Burada, burada tavşan geçmez ya.
Kim? Ekmek çalsın geçmiş. Ben durdum.
Ben kaldırdım
ya. İzini gördün ya ben çağırdım.
Tamam sen söyledin de.
Ben kaldırdım.
Uğraşırken gitmiştir sen.
Hayret bir şey.
Çaydana bak çaydana.
Sayın, bu Erol'da gelen tavşanı var ya, ben derenin ağzında sigara içiyordum kayanın üzerinde. Dedim Erol bekleyeyim, Erol da gelsin dedim. Demek ki derede var ya, halbuki dereyi net görüyorum ya.
Ben- Benden geldi.
Demek ki pısa pısa gelmiş o. Hiç Ya bir baktım gidiyor.
Evet, öyle ya. Derede çok temkinli gerek.
Ama bunu kadar büyük değil o.
Bugün ancak kendimizi yiyoruz. Başka bir şey yok.
Vallahi. Her zaman yürür mü?
Hı? Ben bir vermem ki.
Tamam ya.
Vallahi.
Kaynıyor mu bayram?
Bunu uzattık mı?
Kaynıyor mu çaydan?
Ulan götlek. Sen ne yaptın burada?
Ne?
Gelir bu açlıyor.
Huhu.
Hey.
Sen burada ne halt ettin?
Verme.
Hı.
Halay çektik, türkü söyledik.
Mısır o ne?
He.
Allah.
<laughs>
Bu geçmişi bir bagirin nuhulle.